Smoke 'em if you got 'em, 'cause they're not gonna last. When your luck runs out, hope you're not too attached. When you play your hand, but can't understand that the games we play are so unfair. The grass was looking greener way back in the past. On the other side of Centennial Glass, it was always said, don't look ahead, but I can't help but feel misled.
We carry along now. Try to forget everything we knew. Dead weight got its hold of me. Don't know what we were meant to be. Yeah, you carry on now. Yeah, you've been carrying on without me. Memories pulling back at me. Don't know what we were meant to be.
Şu an deli manyak yağmur yağıyor ve vizelerimizin ilk günü bugün. Hadi bakalım, inşallah bu yağmurlar <laughs> kadar akıcı ve güzel geçer. Şimdi sınavdan çıktık. Gayet güzel geçti. Zaten suratım güldüğü için anlayabilirsiniz bence bunu. Yarınki sınavımız asıl böyle beni en çok korkutan ve tedirgin eden sınav. Çünkü hiçbir şey bilmiyorum. Ama bugünkü güzel geçtiği için güzel bir motivasyon oldu bizim için de. Arkadaşlarımın pek de iyi geçmiş gibi gözükmüyor ama <laughs> bakalım. Evet, şimdi yakışıklı bir beyle date'im var. Hemen kendisi şurada. Şaka şaka. Normalde date olacaktı ama benim <laughs> bol bol ders çalışacağım.
Evet.
Beyefendinin de oyun oynayacağı bir gün olacak büyük ihtimal.
Oyun oynamış.
Ne yapacağım?
Bilmiyorum.
Kesin oynayacak.
Call me when you're free and we can start our own party. So let's go live it up like it's 1999.
Normalde şu sebzeleri yiyecektik. Yanında fırında hindi yapacaktık. Lakin artık hava koşullarından mı bilmiyorum. Bir anda böyle bir hamur sevdası geldi. Mantı söyledik, içli köfte söyledik, gözleme söyledik.
My kind of party, no drinking, just conversations and thinking. I like to know what you're thinking, but I'm kinda shy, I don't look it. I saw the chance and I took it, and I'm not Looking back, living in a hazy world, I just can't control the way you make me dance in the room like nobody's watching, no, just our bodies.
Yapma. Ezdin hepsini ya.
Ne?
Patates gözleme.
Söyleyecektim sana da.
Arkadaşlar.
Ne bileyim, muhallebi, kazandibi, sütlaç.
Ne oluyor sana bugün?
Ne?
Oğlum bana yok.
Ona oluyor, bana bir şey olmuyor. Normal muhallebi yok mu ya?
Ben fırın sütlaç.
Ha, olabilir fırın sütlaç.
Sen ne yiyeceksin? O ne?
Buna bakıyorum.
Çikolatalı olan.
Çikolata sosu mu? Kıymalı gözleme.
Senin yüzünden. Sen verdin.
Hepsini tut.
Sen verdin.
Hepsini tut.
Ben tutamıyorum. 3-3 mü söyledin kazandı bile?
Nasıl ya?
3 fırın sütlaç, 3 kazandı bile.
Oha.
Ulaş'la tanışın.
Ulaş bak. Bak bak buraya bak. <laughs>
Bunlar bak.
Dur.
O.
Ne oluyor lan? Sakin ol.
Bakın. Bakın. Tüm bu paketli gıdalara, yiyeceklerin hepsine veda edeceğim. Ve bunu zaten veda edeceğim zaman size de dile getireceğim. Bunu hissedeceğim. O gün gelecek arkadaşlar. Evet. Kaçtım kaçtım. Sonunda artık başlamam gerektiğini anladım. Saat nereden baksak bir 11'e geliyor ve benim yarın saat 8'de bu vizem. Tüketici pazarları diye bir vizem. Bu arada ben reklamcılık okuyorum. Büyük ihtimal bilmiyorsunuz. Beni tanımıyorsanız eğer. Tüketici pazarları diye bir dersimin vizesi var ve en çok hakim olmadığım ders bu olabilir yani. Beni en çok zorlayacak olan ders bu olabilir. Bakalım yani ilk defa şu an ben de sizlerin karşısında hani bakacağım ne varmış ne yokmuş. Hoca zaten dersleri yüklemiş. Ders kayıtlarını yüklemiş yani. Bakalım ne var ne yok. Şimdi anlayacağız. Ben de hiçbir fikrim yok çünkü. Şu an hangi? Başlıyoruz. Bakalım bugün kaçta bitecek?
Our business or the organization, there is one circle covering the organization. Have elements like customers, competitors, suppliers, intermediaries, who are directly related to the company and who have a direct
Bu arada kayıtların hepsi, toplam 4 kayıt izleyeceğim de 2 saatten oluşuyor. Gerçekten hoş değil yani. Oh. Tatlıma başlayacağım. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Şunun güzelliğine bir bakar mısınız ya? Ah, çok güzel. O zaman huzurlarınızda ilk ısırığımı, ilk lokmamı alıyorum. <laughs> Çok doğru bir kararda bulunmuşum. Sütlaç siparişi vererek cidden beni şu an aşırı mutlu etti. Bu arada Göreme muhallebicisini biliyor musunuz bilmiyorum ama yani sütlü tatlıları gerçekten çok çok iyi. Çok başarılı. Tamam. Derse devam. Şu vize haftası da bir bitsin artık. Sonrasında gerçekten sağlıklı beslenme, sağlıklı beslenme alışverişi, sağlıklı beslenme üzerine her şey. Yani tamamıyla sağlıklı bir yaşama başlayacağımın garantisini de <laughs> bu videoda belirtmek istiyorum. Çünkü ben böyle bir insan değilim. Sağlıklı beslenmeye haftaya başlıyorum. Vizelerim bitince zaten bir market videosu da gelir. Sağlıklı beslenme üzerine, içerik okuma üzerine. O zaman daha da kendimi motive ederim yani bu konuda.
the general environment, which influences everyone in the same way, or the organization, whatever it is. It can be any
Bu arada konudan çok alakasız bir şey söyleyeceğim. Bu fırın sütlacın üzerindeki bu yanıktan hoşlanıyor musunuz tad olarak? Ben bu yanık tadı hiç sevmiyorum. Böyle daha açık renkler aslında daha çok hoşuma gidiyor ama şu an her türlüsüne yani okeyim. Hiç sıkıntı değil ama merak ettim. Siz daha böyle yanık görüntüden mi hoşlanıyorsunuz yoksa daha açık renkten mi?
Taking care of the opportunities or disaster alone, again, is for sure that it's going to be a failure.
Günaydın. Saat şu anda 7.30 ve ben dün sınavıma çalışırken uyuyakalmışım. Harika bir sabah ve sınav beni bekliyor.
I got something smooth in my cup, yeah. I drops one, they go take a puff, yeah.
Şimdi ikinci vizemizden çıktık. Gerçekten beklediğim gibi oldu. Çok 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 kötü <laughs> geçti. Ve 50 soru vardı yani. Ve sadece
Benim bir netim var.
iki sorumuzdan eminiz yani.
Bir net. Hayır, ben bir.
<laughs> Kötüydü. Şimdi inşallah kahvaltı edeceğiz. Ayılamadık daha hiçbirimiz zaten.
Ben 2 gündür bir saat uyuyorum.
Ne olsun. Saat nereden baksak bir 12.30 oldu. Ben de eve geldim çok şükür. Yani ayakta uyuyorum bugün. Ayılamıyorum hiçbir şekilde. Ondan direkt kedilerimi alacağım ve uyuyacağım. Sonra da saat 6 gibi falan kuaföre gideceğim, maniküre.
Single fucking problem when I'm numb. They don't wanna start no fucking problems when I'm
Aşkım benim, yerim ben seni.
Bu Gül abla, yolunuz kurtuluşa düşerse Melisa kuaför.
Evet, bekleriz. Evet, bekliyorum.
Yani hiçbir şey yaptırmasanız bile gelin, bir neşesi size yeter zaten o gün.
Aynen.
Gerçekten. Oy.
<laughs>
<laughs>
around me, yeah. My mind be too crowded for your wishes. I need balance, Sipping lovely. These days getting cold. No, she want me. It's never getting old.
Şimdi çıktım kuaförden. Gerçekten bir manikür bile insana bir moral oluyor, bir motivasyon oluyor ya. İnsanın tırnakları, eli bir düzelince, bir bakımlaşınca insana otomatikman bir moral de veriyor bence. Şimdi işte o işleri hallettim. Eve doğru gidiyorum. Çok tatlı oldular. Bir de tatlı aldım. Dayanamadım. Benim ipin ucu kaçtı artık gerçekten. Bugünün akşam yemeği kıymalı ıspanak ve yanında da havuç salatası. Yemek yendi, sıra tatlı ve kahvede. Günün ilk kahvesini bu saate ilk defa bıraktım herhalde. Ve Hayaller Diyarı diye bir filmi merak etmiş annem. Onunla birlikte bunu izleyeceğiz şimdi. Bakalım, beğenirsem zaten illaki bahsederim yani. Beğenmezsem de bahsederim.